Evet arkadaşlar, sürüş testini ikinci partiyle devamındayız. Şu an Alperen Gürbüz sürüyorum.
Hızlandığımı
Şu an şarj bitti arkadaşlar. Neyse. Evet, devam.
uçalım. İyi
Evet, hızlı gidiyor. Bunun da var köyünde. Tabii ki köydeyiz gördüğünüz gibi.
Ya benimki eşit olacak ya da benimki daha büyük.
Onunki büyük diyor da küçük biraz. Benimki ben benimki mavi. Onunki Spider-Man'li gibi bir şeydi arkadaşlar.
Ama ya eşit ya büyük. Şimdi sen benimkini daha unutmuşsundur.
Onunkini unutmuşuz herhalde. Hiç bilmiyorum. Şu an flash ışığı açık arkadaşlar.
Kedileri de çek lan.
Bir dakika bunu e, he.
Şu enikleri de çek, kedileri. Şurada.
Şu an bir de kedilerimiz var. Şurada gördüğünüz gibi. <laughs> Görür müsünüz? Tatlı. Uh. Şimdi neyse biz dönelim.
Şu öbürlerini de bir süreyim.
Şimdi şimdi bana versin bir de ben süreyim arkadaşlar.
O şimdi şu enikleri çek lan.
Çektim çektim.
Bir daha çek, bir tur daha atayım ben.
Evet, <laughs> çok tatlı bunlar. Bunlar tatlı mı, yorumlara yazın. üç. Şurada da vardı. Oha! Şurada iki, beş. Şurada bir tane daha vardı. Korkuyorlar şu an. Dur la dur dur Ezcan. Şimdi al şunu, ben süreceğim bir de.
Ara bilmiyorum. Şu dombili sürerim. Sürelim çekelim. Bu video bin like gelir.
Arkadaşlar daha yeni
Bu video bin like istiyoruz arkadaşlar. Çok tatlı hepsi. Bu dombili biraz daha uğraşsın. Şuna bak ya. Bu biraz daha şey iyi. <laughs> Şunu sevdim.
Gel.
Bir tanesini. Evet, dombili. Biz de koşalım. Gördüğünüz gibi bassın bu bir. Biz de koşalım. Kamera biraz titreyecek. Ve oraya gitmiyor ışık. Dön. Gördüğünüz gibi. Şu an göremiyoruz. Ben de göremiyorum kameradan. Kameranın aynı git.